Aç. Lan nasıl paran yok Allah fakir.
Hüseyin bir ekran açsana. Yanlış yapıyorsun orada bir şeyi. Daha da düşürebilirsin.
Oğlum benim bir arkadaşım da bir nokta yirmi üç milyon varmış amına koyayım.
Dur, telefondaydım neyse bilgisayara geçip
Nasıl bir işsiz arkadaş. Bu kesin inşaattan arkadaşımdı. İnşaattan. Taşeron amına koyayım. Aşkım yeni Facebook aç gel ya.
Ha Hüseyin gel gel. Masayı ben açayım.
Dur. Bilgisayardan açacağım bekle.
Turnuva olacak mı var?
Açma da ben direkt oluyor ya.
Cumartesi turnuvamız var Rusya'yla. Sen katlamalı
Katlamalı değil mi abi?
Bunun sesini nasıl kısacağım ben?
katlamalı.
Tamam. Hüseyin hazır mısın?
Fıçık fıçık diye ses çıkıyor.
Ben açınca direkt gel.
Dur değilim. Değilim.
Oğlum at at davet at. Dördüncü yok mu arkadaşlar?
Tamam.
Chatten dördüncü alalım. Habibe gelemiyormuş. Discord'a gelsin birisi seri. Bir kişi. Abi okey de iyi oynarım ya.
Beni açtın mı?
Okey de iyi oynarım yani ha.
Açayım mı Hüseyin, hazır mısın?
Aç.
He.
Gel.
Katıl dedim.
Barış abi sen de katıl da.
Bana istek gelmedi.
Otur dedim. Abi istek gelmeyecek.
Hayır katıl yazar abi. Arkadaşlar kısmından Hüseyin'in üstüne tıklayıp katıl diyeceğim.
Hüseyin'le arkadaş çevrim içine göre de göremiyorum Hüseyin'i.
Nasıl ya? Nasıl yani?
Vallahi göremiyorum oğlum.
Abi oyunu kapağı aç bir.
Davet et. Oğlum oyundan davet ettin mi Hüseyin beni amına koyayım ya. Hüseyin Emre Gürbüzer.
Yok abi direkt şey, şey çıkıyor ya üstünde.
Hüseyin odadan çık.
Çıktım.
Heh,
Heh, istek gönderdi.
Yanlışlıkla hemen oyna dedim amına koyayım. Bir tane bir şey geldi diyor ama bu bildirim ne amına koyayım? Çözemedim. Çıkıp geri tamam F beş attım.
Bakayım. Ha arkadaşlar da gözüküyor şimdi.
Az önce gözükmüyor.
İyi de abi.
Barış abi odayı sen kur.
Ki. Aynen.
Oğlum arkadaşım inşaatçı oynuyormuş bu arada şu anda. Odayı ben nasıl kuracağım abi?
Abi oda kura bas.
Klasik. Nerede var amına koyayım oda kur?
Oda kur nerede lan? Oda kur niye yok?
Abi oda kura bas. Oda kur yok amına koyayım.
<laughs> Oda kur niye çıkmıyor bu Facebook'tan girince?
Demek ki Hüseyin ben kuruyorum yine gel. Yapacak bir şey yok.
E hadi.
Sen Hüseyin'i görebiliyor musun Barış abi?
Görüyorum Hüseyin'i de. Sen Hüseyin'i çek, ben oradan dahil olurum.
Tamam şimdi.
Discord'da kimse yok mu gelecek Discord'da?
Tamam.
Keşke Sudem'i engellemeseydim ama Sudemci'yi görünce çok sinirlendim
Tamam oturdum ben.
Gel Barış abi.
arkadaşlar.
Abi doldu o da.
Katıldım. Atın amına koyayım.
Abi o da doldu.
Çıktık.
Abi atılmıyor.
Abi atılmıyor öyle.
Abi masadan ayrıldı. Ama dördüncü olmadan yine dolacak ki orası.
Ya bir oda kuramıyor muyuz?
Sıkıntı olmaz ya.
Hı?
Gel Hüseyin.
Geldi.
Oğlum V I P yok mu kimsede V I P?
Oturdu. Yok.
Abi kuramıyoruz öyle.
Bundan koyuyorum.
Gel.
Abi bana katıldı şimdi.
Katıldım.
Katıldın mı?
Ha, oturdu abi.
Otur abi.
Tek bir el katlamalı mı? Ne hangisi?
Abi oturamadım.
Aynen.
Oturayım amına koyayım.
Abi oturamadım. Maç başladı.
Ha, arkadaş ekledim abi seni gördün değil mi?
Amına koyayım. Oğlum oturamadım amına koyayım. Beni kaldı. Çıkar çıkın odadan.
Tamam. Ayrıldım masadan. Ayrıldım.
Masa ha. bin beş yüz tipi kaybedeceksin dedi.
Gel abi şimdi direkt benden girersin.
Hı.
Kaybet yapacak bir şey yok. Gel abi şimdi direkt
Katıldım.
Katıldım.
Ananı sikim arka inşaatçının masasına katıldım amına koyayım.
girersin.
<laughs> Yanlışlıkla. Çık amına koyayım. Çık. Yanlışlıkla katıldım.
O da boş şu an abi.
O da boş iki kişi.
Katıl.
Otur abi bir yere, bir yere.
Oturdum abi.
Heh.
Heh, tamam. Tamam Yahya abi.
Yardımlı ne seçeceğim amına koyayım?
Yardımlı katlamalı. Hayır seçmeyeceksin abi o öyle. O da o.
Okey okey. Ekmeği de ghostlayanı siksinler.
Yok vallahi göstermiyorum.
Tamam.
Telefon kapalı şu an.
Sensin o kardeşim.
Ya gerçekten şimdi bunların eline nasıl verdiğimi izleyin arkadaşlar birazdan. Çok iyi olacak.
Abi hiç şansın yok. Şeyinin zaten yok da.
E, eliniz kaç, eliniz kaç.
on üç.
Benim yetmiş dokuz.
Ben mi atıyorum lan?
Evet.
Evet.
Al ama. Nereye atacağım amına koyayım?
Sahi.
Üzerine çift tıklasam olur galiba, evet.
Evet.
Ya çok iyi olacak ya. İzleyin abi, arkanıza yazsın. Arkadaşlar düşünüyordum.
Tamam.
on üç mü attın Hüseyin gerçekten? <laughs> yüz birde on üç mü attın amına koyayım?
Kullanmıyorum.
<laughs> Ya gerçekten on üç attı, geri zekalı on üç attı abi.
Lan böyle bir oyun değil.
on üç attı ya.
Ya adam dalmadı, ihtiyacı yokmuş.
Allah kahretmesin abi. Oynadığım ekibe bak. yüz bir bu ele ayağa düşmüş arkadaşlar. Al canım.
Eyvallah abi.
Ya işte bu iş bizde abi. Reis yüz bir nedir ya? Bu çok zevkli oyun oğlum. At lan bir taş. Ata ata bir atıyor amına koyayım amına. Aklımda bir strateji var.
Güzel oldu. Elim güzel oldu. Hı, hı.
Maşallah hocam.
<clears throat> Arkadaşlar oyunu bilmiyorsanız öğretelim. Allah'ın sen de aç amına koyayım. Arkadaşlar katlamalı.
Abi niye öyle açtın?
yüz on götü yiyen yüz on beşi geçsin.
yüz on abi yüz on altı açabiliyor. Tüh.
Ya bilmiyorsanız oynamayın şu zıkkımı ya. <clears throat> Biz her oyunda iyiyiz kardeşim. Ne attın? dört. Olur olur ver yeriz. Seri aç. on üçe atmayayım, bu pedevenk açar. Şunu at gitsin. Olur olur yeriz.
Abi utanmıyor musun şu gariban çocuk da açsa?
Ya siktir git, neye utanacağım amına.
Gerçi on üç on üç mavi mi abi? Maviyse açarım.
Ya konuşarak oynanmaz bu oyun kardeşim.
Yok değil.
<coughs> Bilmiyorsan oynama şu oyunu ya. Ha at ya yacım.
Aha.
Aa şeker attı birisi bana. Hüseyin.
Abi lollipop attı Hüseyin sana.
Hüseyin utanmıyor musun bana lollipop atmaya orospu çocuğu? Kaç yaşında adamın bana lollipop atıyorsun amına koyayım. Piç kurusu ya. Anana lollipop atsalar hoşuna gider mi? Anana. <coughs> Hüseyin hadi yok mu yüz on altı ya? Sıkıldık, tek başımıza oyun oynuyoruz kardeşim.
Yok yüz on altı ne arasın ya?
Ya ooo.
Hüseyin mal mısın? Niye işte attı?
Lan ben niye eksi iki yüz iki oldum?
<laughs> Oğlum niye işte attı?
Dur.
Aa işler attı, geri zekalı işler attı.
Aa dur yanlış attım.
Mal.
Abi bir on bir varsa atar mısın ya?
Mal oğlu mal iş.
on bire bir açayım.
Mal oğlu mal işler attı. Geri zekalı. Al on üç lan, aç lan.
Ya ben dedim yüz bir bilmiyorum diye.
Kardeşim bu kıyamı da unutma, tamam mı?
Eyvallah abi.
Aa, rahat ol. <laughs> Hüseyin iki yüz daha geliyor şimdi bak.
Altta kırmızı yananları atmayacağım Hüseyin.
Bak şimdi iki yüz daha geliyor, mala bak bak. iki yüz daha geliyor bak bak <laughs> amına koyayım bak.
Başlar deseniz onu.
dört yüz dört bak Hüseyin.
Lan seviye atladım dedi bana. üç level oldum.
Yeni oyun.
Yardımlı katlamalı ne yapmam gerekiyor? Ha başlayacak.
Hiçbir şey. Aynen.
Ya şu bahsi biraz arttıralım ya.
Çok iyi oldu arkadaşlar.
Abi doksan bin param var. Hüseyin'in elli bin. Lan benim niye beş bin param var?
Ha. Allah kahretmesin.
Fakir.
Abi Ya- <laughs> Yahya'da sadece yüz yirmi üç kalmış.
Adamın yüz yirmi üç var.
Bu soloydu.
Amına kodum fakir ya hayatı. Sıra bende mi lan? Yine ben mi atıyorum?
Evet.
Adam başladı abi sende.
Ha çekmedim daha, dur. Oh. Oh. Oh.
Afiyet olsun abi.
Sağ ol kardeşim. Sağ ol kardeşim. Bu oyunlar biraz zeka ister. O yüzden Hüseyin'in zorlanması normal abi. Bir tık zorlanabilir Hüseyin'cim yani.
Evet. Evet.
Evet, attığı sayıya bak. Ama güzel çekiyorum ha. Yani taşı.
Evet. Evet.
Taşı güzel çektim anlamında.
Evet. İspanya-İsveç maçı ne oldu ya?
<laughs> O kadar diyorsun elim kötü. Arkadaşlar.
Tam yüz bir oynarken konuşulacak konu.
Arkadaşlar ya öğreteceğim size bu oyunu, rahat olun. Şimdi bir karar vermemiz lazım. Şöyle yapsak. Ananı sikeyim. Bunu atsam sıkıntı olur. Ha. Go.
Abi bu kadar düşünün iki için mi?
Sen ne anlayacaksın benim niçin düşündüğümü amına koyayım. Sen de o I Q olsa zaten benim karşımda oyuna başlamazsın.
Üzücü. Aha adam açtı. Aa, açmamış.
Puh, amına koyayım. Bu olur, bu olur, bu olur, bu olur, şu olur, hepsi olur. Na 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 nam, na na nam, lay la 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 lam, la la lam. Ata ata dört atıyor Siko. Abi bir çekiyorum ya. Bir çekiyorum abi. Gerçekten bir çekiyorum ya. Abi bitecek el var ya. Bir sayı yüzünden patladı amına koyayım. Tek taşa kaldım, bitemedim. Sağ üç üç kere çektim, bitemedim amına koyayım.
O ne ya abi? Ben de bir çektim. Tüh, Allah kahretmesin.
Amına koyayım ya.
Bir gel, bir tane sayı on iki gelse olur. on üç, on bir gelse olur. on gelse olur. dokuz gelse olur. Gelmedi abi. Bu hangi orospu çocuğu fotoğraflarımı like'lıyor? Ya bu kadar mı noobsunuz arkadaşlar ya? Beceremeyeceksiniz, kalkalım ya.
Yahya Yahya kaçtı abi. Aha Nilay geldi.
Yeni oyuna başla. Ya bu eli de alamazsanız ben Uno'ya geçiyorum ha.
Abi bu el net bende.
Ah koyayım, nerede sende net?
Allah kahretmesin. Elim on yedi abi. <laughs> Çifte giderse.
Çift açar mısın lan, ona göre oynayacağım.
Çift mi? Bilmiyorum abi, bakacağız.
Olur var mı?
Hani gibi gibi.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar ben paranın amına koydum artık. <laughs> Dağılalım istiyorsan.
Abi sen niye yüz binin olmuş?
Kardeşim ben... Dur Hüseyin'e ben de hediye atayım amına koyayım bir tane.
Abi lollipop at lollipop.
Tamam, bir daha at.
Ayıcık attım.
Teşekkürler. Ayıcık iyi para.
iki bin beş yüzmüş ha Hüseyin, değerini bile ha.
Tabii tabii. Ben bin beş yüz, bin yüz attım, iki bin beş yüz aldım.
Tertemiz. Tertemiz kardeşim. At bakayım Nilay. Taş at taş. At at üç atıyorum.
Eliniz çok mu yüksek? Ona göre hevesleneceğim de.
Çok çok yüksek.
Bak ben bu el açarsam. Beyler seri Uno'ya geçelim mi seri?
Açarsan mı abi?
Yok şimdi.
Ha yok şimdiden.
<laughs> Direkt. Yan sekmeden Uno ne diyorsunuz?
Tamam.
Çok mantıklı.
Challenge içinde challenge.
Uno'ya.